Teknik Konteyner, dünya kaynaklarının verimli kullanılması gerektiğine inanan, köklü geçmişi ve güçlü kurumsal yapısıyla sektöründe öncü bir markadır. 2013 yılından bu yana faaliyetlerini sürdüren firmamız, müşteri, çalışan ve tedarikçi memnuniyetini en üst düzeyde tutarak kalite anlayışını başarıyla günümüze taşımıştır. Teknik Konteyner, geniş ürün yelpazesiyle hem yurt içi hem de yurt dışı pazarda atık yönetimi alanında farkındalık yaratmayı ve sürdürülebilir çözümler sunmayı hedeflemektedir. Firmamız, plastik, galvaniz, yerüstü ve yeraltı çöp konteyner sistemleri başta olmak üzere, atık toplama ve yönetimi konusunda ihtiyaç duyulan tüm ürünleri tek çatı altında sunmaktadır. Temiz yaşam alanları sloganıyla kaynakların verimli kullanımını teşvik eden, sürdürülebilir çevre bilincine katkı sağlayan, kaliteli ve yenilikçi atık yönetimi çözümleri sunmak misyonumuzdur.